Merhabalar arkadaşlar. Şimdi 6. videomuza geçiyoruz. Şimdi milli mücadele hazırlık dönemine girdik. Bundan önce bakın bir oynatma serisinde ben 20. yüzyılı bitirdim. Arkadaşlar ikinci meşrutiyetten başladım. İzmir işgaline kadar geldik. Bu iş bitti. Şimdi ikinci oynatma serisini çekiyoruz. Burada zaten tek tek vereceğim numaraları. Oradan tek tek izlersiniz. Hepsini izleyin videoların. Ancak öyle oturur. Başka türlü oturmaz. Yani şu anda sizin Sözel'in en nankör dersiyle karşı karşıyasınız. Şimdi arkadaşlar bundan önce ne anlattık peki? Samsun'a çıkış anlattık. Samsun'dan nereye geçtiler? Havza'ya. Havza'dan ne oldu? Havza'da miting yapıldı. Bir belge yayınlandı. Havza Genelgesi. Oradan Amasya'yı gördük. Amasya Genelgesi'ni, sonradan Erzurum, Erzurum'dan Sivas ve şimdi arkadaşlar Sivas'tan sonra toplantı, komutanlar toplantısını gördük. Sivas Komutanlar Toplantısı. Komutanlar toplantısında ne tür kararlar alınmıştı? Bir hatırla. Bir Mebusan Meclisi'nin bütün sakıncalarına rağmen İstanbul'da toplanması zorunlu hale gelmiştir. Mustafa Kemal hiç istemiyordu. Biraz sonra anlatacağım. İstanbul'da toplanmasını hiç istemiyordu. Bunu anlatacağım nedenleriyle. Peki Ankara'nın milli mücadelenin merkezi haline gelmesi biraz sonra gidecekler zaten. 27 Aralık'ta artık Ankara milli mücadelenin merkezi olacaktır. Nedenleriyle söyleyeceğiz. Ve Paris Barış Konferansı'na kararları olumsuz olur ve bu kararlar hükümet ve meclis de kabul ederse bu kararlar kabul edilmeyecektir ki arkadaşlar Paris Barış Konferansı'nı bırakın, orada zaten kavga çıktı. Bizim toprakları bölüşmekle ilgili adamlar kendi aralarında kavga verdiler. San Remo'da çıkacaktır Sevr. Unutma, San Remo'da. Aslında Paris Barış Konferansı'nda neler çıktı? Versay çıktı, Trianon çıktı. Yani diğer yenilenlerle yapılan barış görüşmeleri, barış anlaşmalarının taslak metinleri çıktı. Bizimki çıkmadı. Sebep kavga oldu. Bir daha tekrar edelim. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imzalanan Ateşkes Anlaşması Mondros'tur. Onun barışı diye sorarsa Sevr Barış Anlaşması'dır. Sevr Barış Anlaşması ile ilgili de hatırlayın Amasya görüşmelerinde bizim onayımızı almadan, temsil heyeti diyor bunu İstanbul hükümetine, bizim onayımızı almadan kimseyi göndermeyeceksiniz diyor. Peki gizli kararların gizli bir kararlar halkın vatan savunması için nasıl silahlandırıp teşkilatlandırılması, bunun tespit edilmesi, yani gizli bir karar almışlar. Yani direniş, direniş, direniş. Şimdi arkadaşlar temsil heyeti artık Ankara'ya geliyor. Sivas'ta komutanlar toplantısı yapıldı. Tamam. Burada en çok tartışılan ve yani karara bağlanan artık ne dediler? Tamam, İstanbul'da toplansın. Mustafa Kemal'in hiç istememesine rağmen temsil heyeti bu saatten sonra Ankara'ya geliyor ki burayı arkadaşlar komutanlar toplantısı diye verelim. Yani Ankara'nın milli mücadelenin merkezi neden Ankara olduğunu tespit edilmesi nerede oldu derse Sivas Komutanlar Toplantısı'nda oldu. Peki şimdi 27 Aralık 1919 mu? Evet. Açılacak olan Mebusan Meclisi'nin Daha yakından takip edebilmek için. Çünkü avantajları fazladır bak. Mustafa Kemal temsil heyeti üyeleriyle birlikte 27 Aralık 1919'da Ankara'ya geliyor. Şimdi heyeti seymenler, öğrenciler, o hikayeleri bilirsiniz, halk coşkuyla karşılıyor. Bu tarihten sonra Ankara milli mücadele ve ileride kurulacak devletin merkezi olacaktır. Ve başkent ilan edilmesine giden süreç başlayacaktır. Arkadaşlar o dönemde Ankara iki tane kavak ağacı, bir tane kerpiçten evdir. Bakın nasıl bu hale geldi. Peki şimdi Ankara'nın milli mücadele merkezi olmasına bu tür soruları görürsünüz. Yaprak testlerde falan çözüyorsunuz. ÖSYM uzun süredir sormadı. Şimdi bunları çıkartırsınız ama basit sorular. Ankara'nın Anadolu'nun tam ortasında olması, güvenli bir yerde olması. İşgal bölgesi mi? Değil. Peki yani işgal bir ara İngiliz birlikleri geldi. O garda marda tren garındaki şeyleri İngiliz birliklerini biliyoruz ama onlar gitti daha sonra. Haberleşme olanakları iyi. Telgrafhaneler tamam. Demir yolunun Ankara'ya kadar ulaşması arkadaşlar. Bu tür sorularda alın. Ulaşım, iletişim, ulaşım, iletişim. Mücadelenin tabii ki Batı cephesine yakınlığı. Yani Batı cephesinde asıl bizim ne diyelim kaderimizi belirleyecek savaşları yapacağız. Hatta şimdiden ön bilgi 1, birinci İnönü, ikinci İnönü, Eskişehir, Kütahya yeniliyoruz. Daha sonra ne geliyor? Dördüncü Sakarya ve en son Büyük Taarruz. Peki şimdi arkadaşlar Amasya görüşmelerinde aslında ne karar verilmişti? Bir hatırlayın. Sivas Kongresi'nden sonra Amasya görüşmelerine ortam hazırlanmıştı ya. Orada şuna karar verin. Hadi Damat Ferit Paşa hükümeti düştü. Ali Rıza Paşa hükümeti kuruldu. Daha böyle sempatik bakıyordu milli mücadeleye. Doğru mu? Ve Amasya görüşmelerinde Salih Paşa'yı göndermişti Ali Rıza Amasya'ya. Hatırla İstanbul hükümeti hop Amasya'ya göndermişti. Orada Salih Paşa her şeye okey dedi. Tamam o da tamam, o da tamam, o da tamam. Ama gittiğinde arkadaşlar İstanbul'a döndüğünde hükümetine tek bir olayı kabul ettirebildi. O da nedir? Mebusan Meclisi'nin tekrar açılması. Şimdi Misak-ı Milli kararlarına doğru gidiyoruz. Şimdi son Osmanlı Mebusan Meclisi, bakın artık tarih 12-28 Ocak 1920 değişmiştir. Ve Misak-ı Milli yayınlanacaktır. Mebusan Meclisi'nin yeniden açılmasına Amasya görüşmelerinde karar verilmiş miydi? Evet. İtilaf Devletleri seçimlerinin yapılmasını ve Mebusan Meclisi'nin yeniden açılmasını engellemedi. İşin garibi. İtilaf Devletleri tamam yapsınlar dedi. Neden olabilir? Bu neden olabilir? Şimdi Mebusan Meclisi'nin İtilaf Devletleri aleyhine bir karar alamayacağına inanmaları. Neden? Çünkü arkadaşlar zaten bak resmi bir ne diyeyim işgal yok ama cirit atıyorlar adamlar Marmara'da. Yani 20'ye yakın donanma parçası var. Sonuçta ne yapar? Yani bizim Mebusan Meclisi lehte karar alsa öyle mi deyip silahı beynine dayayabilir. O yüzden de bizimkiler burada yani itilaf devletleri bizimkilerle ilgili ne düşünüyor? Yok ya bir şey çıkmaz. Ama ne çıkacak? Misak-ı milli kararlarını kabul edecekler. Peki İstanbul'da itilaf kuvvetleri bulunduğundan Meclisi Mebusan'ın kontrol altında olduğunu düşünmeleri tabii ki itilaf devletleri burada adamlar rahat. Peki meclisin açılmasıyla Anadolu Hareketi arkadaşlar, Anadolu Hareketi Mustafa Kemal önderliğinde artık bir şeylere doğru evrimleşiyor. Doğru mu? Sen bunları gelirsen evcilleştirirsin ya, pasifize edersin. Bak ha bizim güdümümüzde bir işte muhalefet, işte bizim güdümümüzde bir ne bileyim isyan ama kendileri kontrol edecekler. Bunu düşünmüşler. Mustafa Kemal'in ama hiç bu taraflarda bezi yok. İstanbul dışında toplanmasını istiyor. Yani İstanbul'da toplanmasını hiç istemedi. Neden? Çünkü işgal altında zaten. Fiili bakın resmi olmasa da fiili bir işgal altında mı? Evet. O geldikleri gibi giderleri nerede söyledi? Suriye cephesinden sonra geldi de Yaveri Cevat Abbas'a hani öyle sigara alıp da fırlatıp da geldikleri gibi giderler dedi ya. Orada zaten fiili olmasa da yani resmi olmasa da fiili bir işgal söz konusu İstanbul'un. Peki o zaman sağlıklı karar alınacağını düşünmüyor. Meclisin baskı altına alınması, dağıtılması ihtimali var. Milli mücadele arkadaşlar bütün şeyler bak bizim azınlık dernekleri, bizim yararlı derneklerin de merkezi burası biliyor musunuz? İlk başta. Yani o taraflara doğru kayacaklar ama hepsinin merkezi İstanbul'dadır. Şeylerin, zararlı derneklerin hepsi İstanbul'da. Merkezleri İstanbul'da. Burada tabii ki bunların varlığı tabii bir takım şeylerin önünü kesecektir. O yüzden istemiyor. Yani sağlıklı karar, tam bağımsızlıkla ilgili sağlıklı bir kararın alınacağını düşünmüyor ama Misak-ı Milli çıkacak. Şimdi göreceğiz. Peki şimdi Mustafa Kemal madem gidiyorsunuz o zaman şunları şunları yapın diyor, milletvekillerinden bazı isteklerde bulunuyor. Şimdi mecliste bir müdafaa hukuk grubunun oluşturulması. Arkadaşlar müdafaa hukuk grubu vatanseverlerden mi oluşuyor? Evet. Yararlı derneklerden bahsediyoruz. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Derneği oluşturmadı mı? Diyor ki yani Ankara'daki hareketi İstanbul'a işgalcilerin merkezine taşımak istemiştir. Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararların kabul edilmesi hepsi hatırla bağımsızlık, bağımsızlık ama egemenlikle de ilgili maddeler var. Ulusal egemenlikle hatırla Kuvayi Milliye yetkin, ulusal iradeyi hakim kılmak esastır. Ulusun geleceğini ve bağımsızlığını yine ulusun azmi ve kararı kurtaracaktır. Bunlar hem ulusal egemenlik hem ulusal bağımsızlıkla ilgili. Hatta kongrelerde ben ne demiştim?
Daha önceki videoları kesinlikle izleyin. Ne dedim? UE, UB. Bak ikisi arasındaki fark ÖSYM tarafından defalarca sorgulanır. Ve biz ulusal egemenliği yavaş yavaş böyle ne diyelim filizlenmeye başladığını, cümlelerle filizlenmeye başladığını göreceğiz. Nereden itibaren? Amasya Genelgesi'nden itibaren. Peki kendisinin meclis başkanı olarak seçilmesini istiyor. Arkadaşlar burada bakın güzel bir aslında politika var. Çünkü eğer İstanbul'da meclis-i mebusan dağıtılırsa meclis başkanı başka yere götürebilir. Neyi? Meclis-i mebusanı başka bir yere taşıyabilir. İşgal altında, baskı altında. İşte bu yetkiyi de kullanmak istedi. Aslında sezmiş buradaki olayları. Ve Misak-ı Milli'nin tabii ki kabulüdür. Misak-ı Milli'nin şekillenmesi neredeydi arkadaşlar? Erzurum Kongresi'ni hatırla. Ulusal sınırlar içinde vatan bölünmez bir bütündür. İki tane kongre Erzurum Sivas, Erzurum Sivas Misak-ı Milli'yi şekillendirdi. Şimdi maddelerini göreceğiz zaten. Şimdi böylece içeriye ve dış dünyaya karşı Kuvayi Milliyeci'nin egemen olduğu bir mecliste milletin istekleri dışında bir uygulama mümkün değildir mesajını verecek. Beni başkan seç. Erzurum ve Sivas kongrelerini, kararlarını kabul et. Misak-ı Milli kabul et ve müdafaa hukuk grubunu oluştur. Ankara'daki o hareketi İstanbul'da yani işgalcilerin göbeğine taşımak istemiştir. Peki Mustafa Kemal'in burada arkadaşlar başkan olması istemesi, biraz önce söyledim aslında, anayasada kanun esası vardı ya, 1876 anayasa. Değil mi? Sonra 33 yıl istibdat, 1908'de tekrar geliyor. Kanun esası tarafından meclis başkanına verilen bir yetki. Ne o? Bu kanun esasına göre herhangi bir olumsuzluk oldu. Meclis başkanı ne yapar biliyor musun? Meclisin güvenli bir yerde toplanma çağrısını yapar. Hukuki mi? Evet. Mustafa Kemal bunu öngörmüş. Burada bir baskın olur. Ne bileyim bir işgal olur. Meclis-i Mebusan'ı dağıtırlar. O zaman gelin başka bir yerde toplanırız. Bunu gördüğü için beni başkan seçin diyor. Peki son Osmanlı Mebusan Meclisi 12 Ocak 1920'de çalışmalarına başlıyor arkadaşlar. Fakat Mustafa Kemal'in dediği pek yani çoğu şey %99 olmuyor. Bir kere adamlar felahı vatan diye toplanıyorlar. Müdafaa hukuk grubu yerine. Vatanın kurtuluşu demek. Felahı vatanın başına kim geçiyor? İşte sağda fotosunu gördüğünüz Rauf Orbay. Peki zaten Rauf Orbay ile arkadaşlar Sivas Kongresi'nde ilk muhalefet mi demiştim Mustafa Kemal'e karşı? İlk muhalefeti söylemiştik, hatırlayın. Peki Rauf Orbay bu grubun başına getiriliyor. Vatanın kurtuluşu. Doğru mu? Ve şey oluyor mu? Peki son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde müdafaa hukuk grubu oluşturulmadı. Erzurum ve Sivas Kongresi'nin alınan kararlar doğrudan kabul edilmedi ama Misak-ı Milli kabul edildi. Kendisine meclis başkanı seçilmedi. Şimdi Mustafa Kemal arkadaşlar MEP bilgisidir. Buradan kitapta da soru yaptık. Yayınlarımız var biliyorsunuz. <clears throat> Yayınlarda arkadaşlar Nutuk'ta bu grubu biraz ne yapıyor? Aslında bayağı bir sert eleştiriyor. Bu grubu teşkil etmeyi vicdan borcu, millet borcu bilmek vaziyet ve kabiliyetinde bulunan efendiler imansız idiler diyor. Cebin idiler diyor. Cahil idiler. Bu şekilde eleştiriyor. Bakın Nutuk'ta bunu bu şekilde eleştirmiş ve Mustafa Kemal arkadaşlar son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden sonuçta seçimler yapamıyor mu? İtiraf dedim ya hani yapın yapın hadi bakalım ne olacak dediler. Çünkü bir şey çıkmayacağını zannediyorlar. Çıkacak. Ve Mustafa Kemal buraya meclise, yani son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne hangi şehrin milletvekili olarak seçildi derse Erzurum. Ama TBMM açıldıktan sonra derse Ankara. Unutmayın bu ikisi çok karıştırılıyor. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Erzurum Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra da Ankara Milletvekili. Peki meclisin geçici başkanlığı Erzurum Milletvekili, bak buralar çok karıştırılıyor. Kaynaklarda da Allah Allah Celalettin Arif miydi, Reşat Hikmet Bey'di diyorsunuz ya. Bir şey oluyor burada. Şimdi Celalettin Arif Bey getiriliyor. İlk o getiriliyor. Daha sonra meclis başkanı İstanbul Milletvekili Reşat Hikmet Bey seçiliyor. Bak bu seçim. Tamam seçim ama Reşat Hikmet Bey 4 Mart 1920'de vefat ediyor arkadaşlar. Vefat edince yine Celalettin Arif Bey getiriliyor. Doğru mu? Yani Celalettin Arif Bey ilk Erzurum Milletvekili Meclisi'nin geçici başkanlığına. Geçici başkanlığından sonra hemen bir seçim yapılıyor. Hop Reşat Hikmet Bey, ama o da vefat ediyor 31 Ocak 1920'de ve Reşat Hikmet Bey'in yerine 4 Mart 1920'de ölümüyle Meclis Başkanlığı Celalettin Arif Bey getirilecektir. Şimdi arkadaşlar çok önemli olan bu kararları da hemen bir verelim. Misak-ı Milli sınırlarında bu şekilde bir şey yaptım. Bir videoda bunu çekip bitireyim. Çünkü çok da uzatmayalım. Misak-ı Milli kararları 28 Ocak 1920 mi? Evet. Şimdi diyor ki şimdi özellikle şeylere bakalım kararlarına. Son Osmanlı Mebusan Meclisi 28 Ocak 1920'de yaptığı gizli bir toplantıda Misak-ı Milli metnini ne yaptı? İlan etti, kabul etti. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki Osmanlı Devleti'nin Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzaladığı gün nedir o? 30 Ekim 1918. Bu tarihte düşman işgaline uğramamış yerler bir bütündür, bölünemez. O zaman bunun içinde Musul da var. Biraz sonra haritada göstereceğiz. Peki yani tam bağımsızlık mı diyebiliriz? Ulusal bağımsızlık. Ben size bunu daha önceki videolarda anlattım. UE, ulusal egemenlikle ulusal bağımsızlık arasındaki fark defalarca sorgulandı. Dikkat edin. Ulusal egemenlikle seçimle bağlantı kurabileceğin her şeyi al. Ulusal bağımsızlıkla bir ülkenin kendi ayakları üzerinde durması, manda, himaye, direniş, ordu, ne diyebiliriz? İşte Kuvayi Milliye'yi etkin kılmak, işte azınlıklara haklar, siyasi, işte toplumsal huzurumuzu, siyasi haklarımızı önleyici şeyler verilemez, haklar verilemez, işte manda ve himaye, bunların hepsi bağımsızlıktır. Ve ulusal egemenlik neydi? Bak seçim, parlamento, milletvekili, bak hep seçimle bağlantılı ulusal irade, halk iradesi, saltanatın kaldırılması, cumhuriyetin yani bunlar beni ulusal egemenliğe götürür. Şunu unutmayın.
Yaprak testlerde defalarca sorgulanır. Misak-ı Milli'de ulusal egemenliğe ilgili hiçbir şey yoktur. Yani vatan işte ileride ulusal iradeye dayalı yeni bir Türk devleti kuracağız. Halk iradesi egemen olacak. Bununla ilgili bir şey değil. Barım barım bağımsızlık. Ama ulusal egemenlik yani yönetimle ilgili bir şey yok. Yani saltanatı devireceğiz. Yok. Hilafeti ortadan kaldıracağız. Tek kişi hakimiyetine son vereceğiz. Ulusal iradeye hakim olacağız. Böyle bir madde yok. Paso bağımsızlıktır. Peki halkın oyuyla ana vatana katılan 3 sancak. Arkadaşlar bunlar neydi? Kars, Ardahan, Batum. Ne olarak geçiyordu bunlar? Elviye-i Selase. Gerekirse yine halk oylamasına başvurulabilir mi demiş. Bunu nereye gönderme yapıyorlar biliyor musunuz? Wilson ilkelerine. Hatırla, Wilson ne diyordu? Bir bölgede hangi halk çoğunlukta ise o bölgenin yönetimi ona verilecek. Doğru mu? Demişler biz bunu ÖSYM nasıl sordu biliyor musun? Osmanlı neyine güveniyor diye. Tabii ki nüfusuna. Kars'ta, Ardahan ve Batum'da Türk Müslüman nüfusunun fazla olduğunu bildiğimiz için bunu getirmişiz. Gerekirse yine halk oylaması yapan yine bizi seçecekler. Anladın? Burada oradaki nüfusa güveniyor. Peki Batı Trakya'nın durumu arkadaşlar Misak-ı Milli sınırlar içerisinde miydi? Evet. Halkın serbestçe vereceği oya göre belirlenmelidir. Yukarıdaki maddeyle ikinci maddeyle aynı mı? Yine self determinasyon. Yine Wilson ilkelerine gönderme mi? Evet. Peki İstanbul ve Marmara Denizi'nin güvenliği her türlü tehlikeden korunmalıdır. Tamam. Bu esas kabul edildikten sonra ticaret gemilerini, bak donanmadan askeri bir olaydan bahsetmiyorum. Çanakkale ve İstanbul boğazlarından geçişi ilgili devletlerin birlikte verecekleri karara bağlıdır. Doğru mu? Çanakkale ve İstanbul boğazlarından geçiş. Peki azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslüman halkın da aynı haklardan ya. Arkadaşlar bunu biz bir şeyden ne gördük biliyor musunuz? MEP'te şöyle bir şey geldi artık. Mütekabiliyeti biliyor musun? Denklik, eşitlik değil mi? Denklik, eşitlik. Peki diyor ki bizim sınırlarımız dışındaki Türklere de uygularsanız biz de içeride veririz. Eşitlik ilkesini getirmişler. Yani demokratik. Peki ve çok önemli bir madde. Milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen siyasi, adli, mali sınırlamalar kasıt nedir biliyor musun? Kapitülasyon. Neydi? Uhud, attika, imtiyazı mahsusa, ayrıcalık, kapitülasyon hepsi aynı anlama gelir. Yani yabancılara verilen ticari, siyasi, hatta hukuki ayrıcalıklardır. Biz arkadaşlar kapitülasyonların hepiciğini nerede kalacağız? Lozan'da. Ama şuna dikkat edin, yıllardır bekliyorum ben bu soruyu. Sovyet Rusya'ya verilen kapitülasyon, Rusya diyelim ya, Sovyet Rusya karşı. Rusya'ya verilen kapitülasyonlar nerede kaldırıldı biliyor musun? Moskova Antlaşması daha önce. Ne zaman? Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra. Ne zaman? 16 Mart 1921. Yani ne diyoruz? Eğer Rusya'yı çıkart aradan, diğer bütün ülkelere verilen kapitülasyonları 23'te Lozan Antlaşması'na kaldırıldığını göreceğiz. Şimdi bakın burada güzel bir de harita var. Demek ki bunların içerisinde arkadaşlar Misak-ı Milli sınırlar içerisinde şurada şöyle buradan bir kırmızı alsam, Desem ki nereler acaba bunun içerisindeydi? Tabii ki bakın Batı Trakya, Sofya, Varna, Kırcaali, Selanik arkadaşlar Atatürk'ün yer. Peki burada ne vardı? Batum göreceğiz. Moskova Anlaşması'nda gidiyor. Bak taviz her şeyi de yani böyle dört dörtlük aldık şöyle yaptık falan demiyoruz. Yani biz bir ölüm kalım savaşından çıktık. Buralarda da tabii ki tavizler olacak. Nahçıvan arkadaşlar, Azerbaycan. Bak en önemli tabii ki Musul, Erbil, Kerkük. Burada Halep. Arkadaşlar Misak-ı Milli sınırlar içerisinde yani bugünkü Türkiye haritasına 3 ana yeri al. 1. Musul, Kerkük, Batum. 3. Batı Trakya. 3 yer. Yani buralardan taviz vermek zorunda kaldık. Anlatacağım. Peki şimdi artık Misak-ı Milli'nin ilanının önemli sonuçlarına bakalım ve videomuzu bitirelim. Arkadaşlar Misak-ı Milli'nin kabulüyle ulusal sınırlar belirlendi mi? Evet. Peki biz bunu nerede gördük? Nerede gördük? Misak-ı Milli ulusal sınırlar içinde vatan bölünmez bir bütündür. Erzurum Kongresi. Sivas Kongresi'nde yenilendi, hatırla. Peki burada Sivas'ta yapılan Milli Kongre'de alınan kararlar Mebusan Meclisi tarafından da kabul edilmiş oluyor mu? Evet, Sivas Kongresi zaten arkadaşlar değil mi? Hem de Erzurum Kongresi bunun altyapısını oluşturdu zaten burada alınan kararlar. Peki siyasi bağımsızlık olduğu gibi ekonomik bağımsızlıktan da ödün verilmeyecek. Bunu kapitülasyonlara bağlayın. Yani kapitülasyonun kaldırılması. Ki şunu unutma, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı kapitülasyonu tek yanlı olarak kaldırdı. Ama pek de sallamadılar. Lozan'da hepsi kaldırılacak ama ne dedim? Rusya'ya verileni Moskova için düşüneceksin. Peki bu kararlarla birlikte arkadaşlar halkta milliyetçilik kavramı öne çıkıyor. Bu kavram herkes için çok büyük bir konuma yükseliyor. Misak-ı Milli de misak-ı milli, misak-ı milli. Hatta ben size ne demiştim? Suriye cephesinde arkadaşlar Mustafa Kemal'in kafasında bir ampul yanıyor. Hatta İsmet Paşa'ya bir harita açıyor ya. İsmet diyor bizim burada şurada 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 ne işimiz var? Bizim topraklar böyle olmalı deyip aslında Misak-ı Milli kafasında Suriye cephesinde şekillendirmiş. İtilaf devletleriyle yapılacak barış anlaşmasının koşulları belirlenmiş. Hiç sallamayacaklar. Sevr'de tamamen paramparça ediyorlar. Anlattım. Sevr Anlaşması, Antalya ve çevresi İtalya, İzmir ve çevresi Afyon iç derinlikleri Yunanistan, Pontus Rum Devleti'nin kurulacağı yer Trabzon, Doğu Anadolu Ermenistan, güneyde Kürdistan, İstanbul eğer anlaşmaya uymazsanız sizden alırız. İstanbul hadi sizde kalsın. Adına güzel sıfatlar getirilen memleketler Kahramanmaraş, Gaziantep, bunların hepsi Fransız işgali buralara gitti. Yani bizi işgal edeceklerdi. Şunu unutma, Sevr Anlaşması neden yürürlüğe girmemiştir? ÖSYM sorusu. Çünkü çok basit cevap verdiler. Milli mücadele başarıya ulaştığı için. Peki Misak-ı Milli'de ulusal egemenlikle ilgili bak bunu defalarca sorgularız arkadaşlar. Yaprak testlerde. Misak-ı Milli'de ulusal egemenlikle ilgili hiçbir şey yok.
Yani saltanatı kaldıracağız, cumhuriyeti ilan edeceğiz. Ne demiştim? Ulusal egemenlik, seçimle bağlantı kurabileceğin her şey, halk iradesi. Bununla ilgili bir şey yok. Peki bu kararlarla birlikte Türk halkının hakları belirlenmiş mi? Tabii ki. Peki yıllardır büyük bir sorun olan kapitülasyonlara Millet Meclisi ilk kez büyük ve sert bir tepki göstermiş ki Birinci Dünya Savaşı'na girerken dedim ya, Osmanlı tek yanlı olarak kaldırıyor. Burada kapitülasyonlara büyük sert bir tepki gösteriliyor. Peki bu kanun Mebusan Meclisi'nde kabul edilen son kanun mu? Tabii ki. Çünkü arkadaşlar bunu biz barın barın İstanbul'un göbeğinde bağırınca adamlar İstanbul'u 16 Mart'ta ne yapıyorlar? İşgal ediyorlar. 16 Mart 1920 arkasından zaten meclisi, yani Millet Meclisi'nin açılması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına giden süreç başlayacaktır. Gerçi onda Büyük Millet Meclisi diyeceğiz. Türkiye 9 ay sonra eklenecek buraya. Bildiri ilk defa Londra Konferansı'na dünyaya mı duyurulmuştur? Anlatacağım. Londra Konferansı 1. İnönü Savaşı'nın sonunda başarı kazanıyoruz. Başarı kazanınca gelin bakayım diyorlar. Bir konuşalım, anlaşalım. Biz de bizi doğrudan çağırmadınız gelmiyoruz diyoruz. Mustafa Kemal bunu söylüyor. Doğrudan çağırıyorlar. Gidiyoruz. Londra Konferansı'nın arkadaşlar bizim istediklerimiz budur. Misak-ı Milli'yi burada dünyaya duyuracağız. Peki değişen şartlar sebebiyle çizilen sınırlarda bazı tavizler verilmiştir. Biraz önceki haritada söyledim. Değil mi? Buralarda olması gerekirken olamadı. İşte bazı yerlerden taviz veriyorsun. Arkadaşlar şurada sadece bir anekdot vereyim. Bak koskoca Amerika kıtasından dünya petrol rezervlerinin %25'i çıkıyor. Musul'dan da aynı ufacık yerden de %25. Yani oluk oluk petrol bölgesi, bunu bize bırakırlar mıydı? Tartışın. Peki İstanbul işgaline ortam mı hazırlayacaktır? Tabii ki. Sonuçta arkadaşlar İstanbul işgal ediliyor ve İstanbul'un işgaliyle beraber artık işler değişecektir. Şimdi arkadaşlar Misak-ı Milli'nin ilanı ve önemli sonuçlarıyla ilgili bunu da aslında tamamlayalım, bitirelim. Şimdi 16 Mart 1921 İstanbul'un işgali. Bak burada bir sürü foto verdim ve İtilaf devletleri artık kontroller altındaki İstanbul'da toplanan meclisten böyle bir karar almasını hayatta beklemediler. Meclisi seçimleri yaptırdılar, o gitsinler falan dediler. Hayatta bizim gözümüzün önünde böyle bir karar alamaz dediler. Aldık. Peki İstanbul hükümetine ve meclise kararların geri alınması için baskı yaptılar. Yapılan baskıları kabul etmiyor Ali Rıza. Bak biraz milli mücadele sempatiyle yaklaşıyordu hatırla. Salih Paşa hükümeti istifa ediyor Ali Rıza Paşa. Yerine Salih Paşa hükümeti kuruluyor. O da bir süre devam ettiriyor. Bunları da elde edemiyorlar. 16 Mart 1920 artık İstanbul'un resmi işgalidir. Bakın burada Şehzadebaşı'nın Mızıka karakoluna basıp bu karakolda 4 askeri uykusunda şehit ediyor adamlar. Yani biraz gözdağı mıdır? Direnmeyin fena yaparız. Değil mi? Askeri taktikler işte bunlar. Ve sonuç arkadaşlar. İtilaf devletleri meclisi basarak milli mücadele yanlısı milletvekillerini tutukladılar mı? Evet. Bunlar Malta sürgünleri olarak geçecek. Son Malta sürgünleri partisini İnsanları ne zaman alacağız biliyor musunuz? Sakarya'nın sonunda. Kaçanlar da oluyor. Kaçabilenler gelmeye başlıyorlar. Zaten bu saatten sonra İstanbul işgalinden sonra Ankara'yı mıknatıs gibi düşünün. Bütün ne oluyor? Milli mücadele, vatanseverleri çekmeye başlayacaktır. Mustafa Kemal'in dediğine geldik mi? Değil mi? Ne diyordu meclisteki Mebusan Meclisi'ne seçilenlere? Gitmeyin oğlum. Orada fena şeyler olacak eğer böyle bir karar alırsanız. Gördüler işte ve sonuç arkadaşlar Malta'ya sürgüne gidiyorlar. Mustafa Kemal İtilaf Devletleri parlamentolarının çektiği telgraflarla işgalleri protesto ediyor. Aynı zamanda askeri ve sivil makamlardan İstanbul'la haberleşmenin hemen kesilmesini istiyor. Bak burada da haberleşme kesiliyor. Hatırla, Sivas Kongresi'nde de yapılmıştı. İstanbul'da yapılan tutuklamalara karşı Anadolu'da hemen harekete geçiyorlar. Bazı İtilaf Devletleri subayları tutuklanıyor. Elinde koz olsun. İtilaf Devletleri'nin Anadolu'ya askerlerini engellemek için, bunun nakilleri engellemek için Gey ve Ulu Kışla hattı, Demiryolu köprü hatları var ya, orayı ne yapıyorlar? Tahrip ediyorlar. Yani adamlar neme lazım, Ankara'ya da gelebilirler, tahrip et gitsin. Padişah 5 Nisan 1920'de arkadaşlar tekrardan kimi getiriyor? Tescilli Damat Ferit Paşa'yı. Yeniden mi hükümeti kuruyor? Hatırla. Yeniden hükümeti kuruyor. Sivas Kongresi'ne düşürmüştü müydü bizimkiler? Evet. Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştu. Evet. Şimdi Damat Ferit mi geliyor 5 Nisan 1920'de? Evet. Şimdi arkadaşlar Damat Ferit Paşa milli mücadele yanlarının din ve vatan düşmanı. Bak bu her zaman kullanıldı. Din düşmanı, vatan düşmanı. Bu yani kendileri öyle ama karşı tarafta görüyorlar bunlar işte. Yani yansıtma mı diyorlar bunlara? Vatan düşmanı asiler olduklarını öldürmenin dinen hiçbir sakıncası yoktur diye. Bir de fetva alıyorlar, dini kullanıyorlar Şeyhülislam'dan ve fetvalar arkadaşlar İngiliz Yunan uçakları. Lan kafirle dağıtıyorsun bunu ve fetva çıkartmış oluyorsun. Anadolu'ya dağıtılıyor. Kuvayi Milliyeci liderler İstanbul'da kurulan mahkemelerde gıyaben ne oluyor? Yargılanıyorlar, idama mahkum ediliyorlar. Yani iş artık çığırından çıkmaya başladı. İngilizlerde de alınan yardımlarla oluşturulan ordular milli mücadeleci liderlerin üzerinden gönderiliyor. Bir sürü ayaklama çıkacak, TBMM'ye karşı anlatacağım. Ve arkadaşlar şöyle bir soru sormuşlardı. Milli mücadele sırasında bazı olumsuz olaylar, bazı olumlu olayların önünü açar. İstanbul'un işgali neyin önünü açacak? Yani Mustafa Kemal dediğine geldiler mi? Ben ne dedim? Ya gitmeyin oraya dedim. Bak o oldu, olacak, o olan oldu. O zaman artık bu saatten sonra Meclis-i Mebusan mı dağıtıldı? Milletvekilleri Malta'ya mı sürgüne gönderildi? O zaman Anadolu'da açarız. Bitti. Bu saatten sonra kim karşı gelebilir? Bak bazı olumsuz olaylar, bazı olumlu olayların önünü açmıştır. Peki Mustafa Kemal'i burada arkadaşlar MEB bilgisi olduğu için hani çok kazık alanla gelirse diye sorarsa İstanbul'un işgalini Mustafa Kemal kimden öğrendi? Manastırlı Hamdi Bey. Manastırlı Hamdi Bey tam böyle bir yurtsever, vatanperver, böyle bu kalemun gibi böyle her şeye nasıl diyeyim ajanlık, işte İstanbul'dan Anadolu'ya silah kaçırması, bütün bu olayları tertipleyen yurtsever bir ne diyelim Kuvayi Milliyeci Manastırlı Hamdi Bey'den öğreniyor. Arkadaşlar Büyük Millet Meclisi'ni açacağız. Sonraki videoda izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları en baştan izleyin arkadaşlar. Bir de kanala abone olun. Ben de biraz gaza geleyim. Yani bütün zaten tarih konularını ben de bitirmenizi istiyorum. Benim kanalda en ayrıntılarıyla anlatacağım. Bütün çağdaş dahil olmak üzere hepsini anlatacağım. Keşke 10 yıl önce yapsaymışız. Geç oldu ama güç olmasın. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.